Dökülür penceremden ay ışığı. Geceye göz kırparak uzaktan denizin mavi derinliklerine. Yitik sevdalar buharlaşıyor, dağların sülüyetlerinden hiç iz bırakmadan. Hicrana yazılmış sevda güfteleri yükseliyor, sahildeki ahşap tabureli otantik kahveden. Ayaklarını yerden kesiyor insanın, kanatlandırıp gezdiriyor bulutlar arasında, ıslatıyor yanaklarını sevdalılardan süzülen gözyaşlarının damlaları. Eritiyor vücudumun her zerresini, şebnem yapıp savuruyor. Yoncanın hasretle bekleyen yaprağına ve hala dökülür penceremden ay ışığı. Bu gidişlerin dönüşü yok. Zira rotari olmaz zaman çarkının. Kainat kitabının mürekkebini kullanandır dünyayı da ayakta tutan. Onsuz her şey harabe viran, sarar kalpleri feryad figan. O ceylan bakışlı sevda. O söylenmeyi bekleyen dua yar dudağında. O açmayı bekleyen tomurcuk gül dalında. O sürülmeyi bekleyen sefa cennet bağında. O ceylan bakışlı sevda, yürekleri yakan sevda, ürkek, çekingen bakışlı sevda. O ceylan bakışlı sevda, yürekleri yakan sevda, ürkek, çekingen bakışlı sevda. Semayı seyrettim bu gece. Yıldızlar ışıl ışıl, bir yanıp bir sönüyordu. Samanyolu ve galaksiler öyle muhteşem dizilmişti, sanki resmi geçit yapıyordu. Seyredeni büyülüyordu. Rüzgar fısıl fısıl içli bir şarkı söylüyordu. Uzakta bir yerlerde bir can dünyaya gelirken bir can bedenden soyuluyordu.
Karanlık gecenin koynunda yıldızların aydınlığı ruhumu aydınlatıyordu. Allah'ım, bu ne güzel gece. Yaşasam o anı her gece. Aydınlanırdı ruhlarımız nurunla böylece, nurunla böylece. Allah'ım, bu ne güzel gece. Yaşasam o anı her gece. Aydınlanırdı ruhlarımız nurunla böylece, nurunla böylece. Bir çığlık böler geceyi, zamanı durdurur gibi. Uçar gidersin sonsuza, sanki bir kelebek gibi. Pembe rüyalar görmekten bir gün olur usanırsın. Pembe yalanlar söylerken gün olur sen de bıkarsın. Gel vazgeç sen de hayalden. Kim kalmış geriye dünden? Gerçeği görmeden evvel gel vazgeç sen de hayalden. Bir çığlık böler geceyi, zamanı durdurur gibi. Uçar gidersin sonsuza, sanki bir kelebek gibi. Uçar gidersin sonsuza, sanki bir kelebek gibi. Hazan mı geldi yoksa? Neden uçuşuyor başımda turnalar? Göç zamanı geldi belki de, vücudumun temel taşı düşmüş bedenimden yere. Titriyor ellerim. Ömrüm bir yokuştan koşarak iniyor. Gelmiş gibi son demim, gözlerimin feri siliniyor. Her göç zamanı büyür içimde hasret çınarı. Durduramaz hiçbir şey, çağlar göz pınarı. Hayal olur gider yaşarken her canlı. Nasıl varsa her şeyin harmanı, öyle bir mevsimdir göç zamanı.
Gösterir güneş solgun yüzünü. Gölge kaplar bütün yamaçları. Yavaş yavaş kapanırken gözler, aralanır sırlı perdeler, bitiverir geçmez denen saatler. Bir acı kor gibi yakar insanı, serinletmez soğuk sular bile çatlayan dudakları. Çok geç artık, canlansa bile yaşanmamış günler gözünde, süre dolmuş bir kere zamandan, olmuş ömrün akşamı, göz açıp kapayana dek gelir göç zamanı. Her göç zamanı büyür içimde hasret çınarı. Durduramaz hiçbir şey çağlar göz pınarı. Hayal olur gider yaşarken her canlı. Nasıl varsa her şeyin harmanı, öyle bir mevsimdir göç zamanı. Nasıl varsa her şeyin harmanı, öyle bir mevsimdir göç zamanı. Ve sen sus bozuk plak, durur herkes ayaklarının üzerinde. Ölümün rengi daha da beyaz senin gözlerinde. Zahir, zehir, şarapnel parçaları, batın boşlukta. Bir avuç adam futbol muhabbetine dalarken, su yürür meyveye ağaçta. Sessizce ay doğar gözlerde, yıldızsız gece. Kurşun dökülmüş, her söz anlamsız hece. Hayattan ne sakladın yarın sabaha, geleceğe, yarına, yarından da öteye? Kirpiklerinde yaş mı var, ağlıyor musun? Henüz geç değil ve sen sus, hakikat konuşsun. Kirpiklerinde yaş mı var, ağlıyor musun? Henüz geç değil ve sen sus, hakikat konuşsun.
Bazen zahir, bazen sır olur. Zahir içinde sır gizli. Atsalar ateşe Hazreti İbrahim gibi, ateş içinde nur gizli. Mevlam verir derdi ama derdin içinde derman gizli. Damla damla şebnem tanesi, damla içinde derya gizli. Vücudun merkezi kalptir, lakin kalbin içinde arş-ı Rahman gizli. Bazen zahir, bazen sır olur. Zahir içinde sır gizli. Atsalar ateşe Hazreti İbrahim gibi, ateş içinde nur gizli. Mevlam verir derdi ama derdin içinde derman gizli. Damla damla şebnem tanesi, damla içinde derya gizli. Vücudun merkezi kalptir, lakin kalbin içinde arş-ı Rahman gizli. Vücudun merkezi kalptir, lakin kalbin içinde arş-ı Rahman gizli. Ölüm güzeli, Temmuz bakışlı ceylan. Bir kez göz süzeli, gönül oldu hayran. Her nefis tadacaktır seni, öyle der yüce yaratan. Yakinim ol kızıl şafakların ötesinde ve solgun yüzler, kısık sesler gölgesinde. Rengini kaybederken gökyüzü, göz bebeğimin kasvetli gecesinde, bir çınar dal budak verir, kök salar, hüzünlü hazanın yaralı sinesinde.
Tarumar bir sonbahar akşamı, sefanın vedaya dönüştüğü zeval makamı, vadesini doldurmuş yaprakların döküm zamanı, her şeyin hasat harmanı. Hüzün buğusu yaz mevsimi derken, kuruyan azana abı hayat veren, başka bir baharın yaprağıdır filizlenen. Ne yapsın fani dünyayı Darüsselam'ı gören, ölüm güzeli, Temmuz bakışlı ceylan. Al burakına bizi yıldırım hızıyla giden, zaten bu gönül Darüsselam'a hayran. Ne yapsın fani dünyayı Darüsselam'ı gören, ölüm güzeli, Temmuz bakışlı ceylan. Al burakına bizi yıldırım hızıyla giden, zaten bu gönül Darüsselam'a hayran. Yüreğimde bir kuş çırpınıyor. Pranga vurulmuş tutsak gibi. Derdim büyük, içim yanıyor. Koşmak istesem ayaklarım köstekli. Gelir üstüme üstüme günahlarım sel gibi. Mütevekkil olmak istiyorum. Beynimde binlerce soru var. Çok gizemli. İçimde fırtınalar kopar. Dalgaların biri gider, gelir biri. Oysa güzel düşlerimiz vardı yarınlara dair. Açmamıştık daha hayatın sayfalarını. Şimdi gözlerim kurşun gibi. Hafakanlar basıyor, dünyam kararıyor. Hani daha yeni başlıyorduk. Nereden geldi şakaklarıma bu haberciler? Kim söndürüyor gözlerimin ferini? Sanıyorduk mevsim bahar. Kulaklarımda hazan uğultusu var. Ne zaman geldi hasat mevsimi? Hani daha hiç yaşamadık ki. Günahlarım hüzün bulutlarından sağanak sağanak yağarlar gönül dağlarına. Akşam olmuş artık, her şey boşuna. Yüreğimde bir kuş çırpınıyor hala. Akşam olmuş artık, her şey boşuna. Yüreğimde bir kuş çırpınıyor hala.
Bu parça altın ve elmas ile yazılsa liyakati var. Evet, sabıkan bahsi geçmiş. Avucunda küçük taşların zikir ve tesbih etmesi ve ma rameyte iz rameyte. Ey Muhammed, attığın zaman sen atmadın. Enfal suresi 17. ayeti. Sırrıyla aynı avucunda küçücük taş ve toprak düşmana top ve gülle hükmünde onları inhizama sevk etmesi ve enşakkel kamer nassı ile ay yarıldı Kamer suresi 1. ayetiyle. Aynı avucunun parmağıyla kameri iki parça etmesi ve aynı el çeşme gibi 10 parmağından suyun akması ve bir orduya içirmesi ve aynı el hastalara ve yaralılara şifa olması, elbette o mübarek el ne kadar harika bir mucize-i kudret-i ilahiye olduğunu gösterir. Güya ahbap içinde o elin avucu küçük bir zikirhane-i sübhanidir ki, küçücük taşlar dahi içine girse zikir ve tesbih ederler. Ve adaya karşı küçücük bir cephane-i Rabbani'dir ki, içine taş ve toprak girse gülle ve bomba olur. Ve yaralılar ve hastalara karşı küçücük bir eczane-i Rahmani'dir ki, hangi derde temas etse derman olur. Ve celal ile kalktığı vakit kameri parçalayıp Kab-ı Kavseyn şeklini verir. Ve cemal ile döndüğü vakit Ab-ı Kevser akıtan 10 musluklu bir çeşme-i rahmet hükmüne girer. Acaba böyle bir zatın bir tek eli böyle acip mucizata mazhar ve medar olsa, o zatın Halik-i kainat yanında ne kadar makbul olduğu ve davasında ne kadar sabık olduğu ve o el ile biat edenler ne kadar bahtiyar olacakları bedahet derecesinde anlaşılmaz mı?
Yağmaya hazır bir bulut gibiyim. Ufuklar sisli, nemli gözlerim. Dudaklarımda içli bir şarkı, hüzünlerim ve hasretlerim içimde saklı. Kim bilir bu kaçıncı gece, kim bilir bu kaçıncı sancı. Sürerken acılarla geceler, can evime düşen ateşte kırmızı bir gül açtı. Gül mihrabım oldu, aşkımın mihrabındaki gül ve bulutlar yağmura bıraktı, gözyaşlarımla sulandı gül. Elbet bir gün hüzün ve hasret biter. Kaldırılır aradaki perdeler, İnsanoğlu o gün vuslata erer. Gül, mihrabımda gül. Aşkımın mihrabındaki gül ve bulutlar yağmuru bıraktı, gözyaşlarımla sulandı gül. Hüzünlerimi al götür, yele ver. Çakıl taşlarım sürüklensin, sele ver. Bir tılsım getir bana, bir iksir ver. Ömrümün dalında kalan son yaprağı da sen dökme. Sen bir dokun, hemen durdur zamanı. Kaldır aradaki bütün ayrılıkları. Sorma bana hiç çektiğim acıları, bana hükmü geçen biri var, senden benden ziyade. Güneş kavurup yakıyor, soğuk donduruyor. Dert rüzgarı sert eser, çarpıp benzimi solduruyor. Kısacık ömrüm son iskelede saçlarımı yolduruyor. Birkaç parça hayat kırıntılarımı alıp da gitme. Hayatı sonsuz sanıp da hep bekledim. Günahlar içinde kaybolup gitti benliğim. Artık son limana yaklaşır gibiyim. Beni hatıraların içinde yalnız koyup da gitme.
Hüzün tüneline atıp da bu naçiz bedenimi, görmeyen gözlerimi, sızlayan her yerimi, çalıp da benden bendeki demimi, al götür beni, beni de götür, bensiz gitme. Hüzünlerimi al götür yele ver. Çakıl taşlarım sürüklensin sele ver. Bir tılsım getir bana, bir iksir ver. Ömrümün dalında kalan son yaprağı da sen dökme. Ömrümün dalında kalan son yaprağı da sen dökme.